Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Çoğunuzun bildiği üzere Polo ile ufak bir kaza geçirdi arkadaşım. Ve Polo'yu yavaş yavaş toparlıyoruz. Fandır falan ufak tefek şeylerini yaptık. Şu anda bir problemimiz var. Problemimiz şu: frene bastığımız zaman fren pedalı dehşet bir derecede tepme yapıyor. Şurada bir yerde bir saniye göstereceğim. Bir taş izi var. Şurada bir beyazlık var. Onu göstermek istiyorum. Şurada. Yani burada bir şeye denk gelmiş herhalde. Lastiği çevirirken de hatta takılma oluyor. Yani burada ya disk ya da porya eğri. İkisinden birisi. Ve bunu nasıl anlarız, nasıl ölçeriz? Bunlardan size uygulamalı bir şekilde hem bahsedeceğim hem birlikte ölçüm yapıp bakacağız. Ve o zaman hadi başlayalım. Öncelikle tekerleğimizi söktük. Karşılıklı iki tane somunla fren diskimizi poryaya tam paralel bir şekilde oturtturduk ve sıktık. Neden? Yani yalpalı olmasın, bizi yanıltmasın diye. Onun da devamında arkadaşlar şöyle bir kompresör aparatımız var. Mıknatıslı. Şuradan açıp kapatabiliyorsunuz. O kompresör aparatını amortisöre veya herhangi bir metal bölgeye tutturuyoruz. Devamında kompresörümüz nerede? Kompresörümüzü getirin. Kompresörümüzü ucuna bağlayacağız. Ve bakacağız diskimiz eğri mi değil mi? Bu normalde sente ayarında kullandığımız kompresör. Fark etmiyor. Bunlar zaten standart. Tut. Şurada kompresör bağlamak için yerimiz var. Gevşetelim. Şu şekilde. Kompresörümüzü şöyle bir bağlayalım bakalım. Ve şöyle yaklaştıralım. Tam sıfırda. Üst ölü ya da alt ölü noktada olmasına gerek yok. Olmaması gerekiyor tam tersi. Bunların yanılma payları var. O yanılma payı da arkadaşlar diskin büyüklük oranına göre değişiyor. Bu bilgiler tamir teknik kitaplarında var. Oradan bakabilirsiniz. Diskin büyüklük oranına göre değişebiliyor yalpa payları. Çevir diski abim yavaş yavaş. Bakın. Hop gidiyor. Çevir, sürekli çevir. Bakın tam orada bir deli bir sürtme var. Aynı şekilde öbür tarafa da sökelim. Öbür tarafa da bir bakalım. Bu şekilde bir esneme olacak mı olmayacak mı? Öbür lastiği bir sökelim. Ve o arada arkadaşlar fren diskimizi sökeceğiz. Altında herhangi bir kir, pislik bir şey var mı ona bakacağız. Tabii biz neden yamulduğunu biliyoruz. Kazadan dolayı yamuldu. Kazada fren diski yamulur mu demeyin. Buyurun işte burada yamuluyor. Ve bunu ispatlı, kanıtlı bir şekilde sizlerle de paylaşmış oluyorum.
Şimdi kaliperimizi sökeceğiz. Fren diskimizi çıkartacağız. Devamında alt poryamızı da ölçeceğiz. Acaba poryada bir yamukluk var mı? Ve aynı şekilde öbür tarafı da değişeceğimiz için orayı da sökelim ve orayı da aynı şekilde ölçmüş olalım. Şimdi öncelikle öbür tarafı ölçeceğiz. Devamında buranın poryayı söküp bir bakalım. Eğer ki poryada da yamukluk varsa ne yapmamız gerekiyor? Poryayı da değişmemiz gerekiyor. Yani bu da şu demek oluyor ki her fren pedalı tepmesi fren diskinden kaynaklanmış anlamına gelmiyor. İki tane somun bulalım şu şekilde. İki bijon altına bağlayalım onu. Öbür tarafı da çevirelim bakalım. Burada zaten hiç hesaplamaya gerek yok. 2-3 tur zaten atıyor ibremiz. Onun için öbür tarafta bakalım ne kadar sapma payı var. Çünkü öbür tarafta herhangi bir hasar yok idi. Hafif tatlı sıkalım. Torku 2'ye al. 2'de. Al. Şimdi çevirelim. Öbür tarafa geç, öbür taraftan bir çevir bakalım. Burası sağ taraf arkadaşlar. Sağ tarafın sapmasına bakacağız bir de. Bakın ne kadar az. Umarım görebiliyorsunuzdur. Dönmüyor değil mi?
Biraz zor dönüyor. Ama bize en zorları bile geçti.
Bir saniye. Bekle bir saniye. Dönder. Evet, hasarsız olan taraftaki sapmayı görüyorsunuz. Neredeyse sıfır. Hasarlı olan tarafın sapmasına bakalım. Tekrardan öbür tarafın sapmasına bir bakalım. Çevir. Zaten zor dönüyor. Dönmüyor mu? Evet, gördüğünüz gibi böyle bir sapma var. Şimdi fren diskimizi çıkaralım ve bakalım neymiş bu, neden böyle sapıyor. Şuraya alt alyan getir. Fren diskini çıkartıyoruz ve çıkardıktan sonra şöyle altında kaba bir sıkışan bir şey var mı yok mu? Taştır, çakıldır, kumdur, vidadır, ona bakıyoruz. Al abim diski. Devamında da arkadaşlar kirli de olsa kompresörü tekrar bağlayacağız. Ve bir de poryayı kompresörle ölçeceğiz. Bununla alakalı bayağı bu videoyu isteyen vardı. Arkadaşlar birkaç kişi istemiştiniz. İnşallah faydalı.
Güzel bir video olur diyeyim. Şunu bir tut. Şu dış noktadan şuradan. Öncelikle bir göbekten ölçelim bakalım ya. Sen geç öbür tarafa, şimdi rahat dönecek. O kadar zorlamayacak. Çünkü fren diskini söktük. Ve bakalım. Yavaş yavaş. Ağır ağır. Burada hafif bir sapma var. Şimdi şöyle yapalım biz. Arabayı bir viteste çalıştırıp şurayı zımparayla bir temizleyelim. Birinci vitese takalım, çalıştıralım ve zımparayla. Zımparayı getir önce. Bir temizleyelim bakalım. Ona göre temiz bir şekilde ölçüm yapalım. Aracımızı çalıştırdık. Ve zımparamızı tutalım yavaş yavaş. Temizlensin. Biliyorum ilkel bir çözüm. Fakat yapacak bir şey yok. Daha önce bu aracın fren disklerini hiç değiştirmedik. Sökmedik. Sökmediğimiz için altına da bakırlı gres sürülmediği için bu şekilde paslanmış. Bizim elimizden geçmiş olsaydı şayet bu kadar olmazdı. Fakat sizlerin araçlarından kendi araçlarımıza zaman bulamıyoruz. Bazı arkadaşlar geldiklerinde diyorlar ki usta kendi aracın gibi yap. Vallahi kendi aracımız gibi yaparsak yanmışız. Almanya'dan zımpara getiren Ertan abi. Selam olsun abi sana da buradan. Adam bize Almanya'dan zımpara getirdi. Aks milini gördüğünüz gibi hafif yamuk. Onu da birazdan ölçeceğiz. Aks ölçülür mü demeyin, o da ölçülür. İkiye tak. Biraz hızlansın. Çok da hızlandığı zaman elinizi yakmayın. Eğer ki bu tekniği uygulayanlar olursa tehlikeli, evde uygulamayın diyeyim ama illa da yapmak isteyen olursa elinize dikkat edin arkadaşlar. Zımpara ısınıp elinizi yakabilir. Çıkar birden. Hiç istop etme, direkt çıkar. Debriyaja basmana gerek yok. Yavaş yavaş ikiye çeker gibi yap. O tuttur şimdi ikiye. Debriyaja basmana gerek yok. Zaten tekerlekler boşta olduğu için geçecektir.
Herhangi bir cartlama curtlama da olmaz. Şu anda elim ısınmaya başladı. Elinizi yakmayın arkadaşlar, dikkat edin. Hiç istop etmeden bu şekilde bir deneyeceğim kompresörle. Şuradan bakmıştık. İstop et abim. Öbür tarafa geç. Şunu bir tut bir saniye. Burayı bir ayarlayalım. Şurayı tam net bir ayarlayayım ben. Şöyle yapacağım. Ve buradan böyle. Ver bana. Şimdi çevir öbür taraftan. Poryanın maksimum dış yüzeyinden ölçüyoruz. Çevir. Poryada bayağı bir yamukluk görüyoruz. Var. Demek ki kazada poryada yamulabiliyormuş. Devam et. Çevir. Çevir. Evet, hemen porya alıp porya takmamız gerekiyor. Çünkü porya yamulmuş arkadaşlar. Devam et. Bakın ne kadar oynadığını görün. 0.10'da 7 ya da 70 artık nasıl söyleniyorsa. Çevirmeye devam et. Evet, uzun bir video oldu ama yani bilgilendirici bir video olduğunu da biliyorum. Bu kadarla vurur mu? Vurur. Fakat yine de şöyle bir hafif yer değiştirip bakmak lazım. Bir saniye bekle. Hani belki çevir. Tam olarak oturduğu noktada bir sıkıntı olma ihtimali de yüksek. Bekle. Bir saniye.
Evet. Aynı şekilde farklı noktalardan da ölçsek aynı geliyor. Yani bu da demek oluyor ki poryayı yamultmuşuz. Porya değişecek. Pekala, porya yamulmuş. Porya değişecek. Fakat fren diski değişmeyecek mi? Kesinlikle fren diski de değişecek arkadaşlar. Çünkü poryanın darbeyi aldığı kısım zaten tekerlek. Fren diski o anda ayağını frende olduğunu düşünürsek kaza anında buradan tutuluyor. Tek noktadan tutulduğu için haliyle o da esniyor ve o da yamuluyor. Hatta poryayı değiştikten sonra tekrar bir ölçüm yapıp eski diskle bakarız. Eğer ki yamulmamışsa kullanmaya devam ederiz ama %99 yamulduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım biz bir sökelim, poryamızı bir değiştirelim bilyamızla beraber. İleride ne olacak hep birlikte görelim. Bilyamızı ve poryamızı değiştirdik. Bilyayı neden değiştirdik? Çünkü porya değiştirirken bilya, eski bilya dağılıyor. Ondan dolayı mecburen bilyayı da değiştiriyoruz. Bir saniye gençler, bekleyin. Şurayı bir ayarlayayım ben. Çevir. Bir saniye bekle. Şunu bir sıfıra alalım arkadaşlar. Çevir. Gördüğünüz gibi minimum seviyeye düştü. Az öncekini videoyu geri sararak ne kadar fazla oynadığını görebilirsiniz. Yani o pedalın tepmesine karşılık eğer ki biz evet fren diski yamulmuş deyip fren disklerini direkt değişmiş olsaydık yarım iş yapmış olacaktık. Evet, fren diskleri de yamuktu ama sadece fren diskiyle kurtulamayacaktık. Poryayı da değiştirmemiz gerekiyor idi. Canlı canlı bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Sırada fren disklerimiz var. Fren disklerini kanalı çok sıkı takip eden arkadaşlar biliyorlar ki Yavuzsan Konya ürettiği bir fren diski var. Frendi markası. Bize dükkan açtığımız zaman göndermişti sağ olsun arkadaşlar. O işimize yaradı, onu kullanacağız. Şurada karşıda Yavuzsan. Şurada yine Frendi bayrakları görebiliyoruz. Hatta yakından göstereceğim. Bayraklarını astık buranı. Burada yerli malı, yurdun malı. Frendi. Yine burada aynı şekilde. Frendi Müller Mainz'da yerli ve Yavuzsan 1976'dan beri fren diskleri ve kampanalar üreten bir firma. Arka kampanaları kısa bir zaman önce takmıştık bizim araca. Kullanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biraz paslanmışlar. Müsait bir zaman onları da boyarız inşallah.
Altına bakır pasta süreceğiz ve fren disklerimizi takacağız. Diskle de bir ölçüm yapalım, ondan sonra toplayalım. Bakır pastamızı da sürdük. Şimdi fren diskimizi takalım. Vidasını getirdin mi? Getir fren diskimizi. Tam şuraya denk gelecek şekilde. Şimdi şunları geri takalım. Diskleri de ölçelim, ondan sonra toplayalım. Yaptığımız işten emin olalım. 17 alayım bir tane. Bir tane 17 verin bana. Evet, yeterli. Şimdi kompresörümüzü ayarlayalım. Çevirin öbür taraftan. Gördüğünüz gibi minimum seviyeye düştü. Öncesinde bir tur atıyordu, geri geliyordu. Tur atıyordu, geri geliyordu. Evet, şimdi gönül rahatlığıyla takabiliriz. O şaşma payı demiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani yarım milim bile değil. Bakın yarım milimden bahsediyorum. Yarım milim bile değil. Bundan da hiçbir şey olmayacaktır. Tamam. Yani bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar olsun. Çünkü bayağı uzun bir video oldu. Kompresörle diski nasıl ölçeriz, poryanın yamuk olduğunu nasıl anlarız, bunları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur ve bunu da değerlendirir. Videoya like atarsınız, yorum yaparsınız, boş dahi olsa. Bu atmış olduğunuz like'lar ve yorumlarla izlenme aktivitelerimiz daha da yükselir ve daha güzel yerlere geliriz sizlerle birlikte. Sayın ailem, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Tamirhane kanalı Arslan Usta.